Merhabalar, bu videomuzda Dropbox uygulamasından bahsedeceğim. Uygulamayı anlatmadan önce e, genel özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Bu uygulamamız e, bu bulut sistemidir. Dosya paylaşım alanımızdır ve e, dosyalarımızı, verilerimizi barındıran bir alandır. Dosyadan kastımız da e, fotoğraflarımız, videolarımız, Word belgesi gibi. E, Dropbox'ı bilgisayarımızda, tabletlerimizde, telefonlarımızda yükleyip e, kullanabiliyoruz. Ben iOS telefonuna kurulumunu anlatacağım birazdan. Yine Haziran iki bin yedi tarihinde İran asıllı iki tane adam var. Aras ve Drew adında. Bu iki kişi tarafından kuruluyor bu e, yazılım. En büyük artısı ücretsiz olmasıdır. E, ücretsiz versiyonda iki gigabayt depolama alanı elde edebiliyoruz. Bu rakam, bu rakam çok yüksek gibi görünse de günlük işlerinizi halletmeniz için yeterlidir. Dosyalarınızı güncel kullanarak bu alanı son derece verimli bir şekilde kullanabilirsiniz. Ortak iş yaptığınız insanlarla dosya paylaşımını hızlı ve kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Eğer bu iki gigabayt depolama alanı yeterli olmuyorsa aylık veya yıllık ücretli ek paketler var. Bunlardan satın alıp daha fazla video veya e, fotoğraf yükleyebiliyorsunuz Dropbox'ınıza. Kullanımı gayet kolaydır. Temel bir bilgisayar veya te-, temel bir telefon bilgisi olan herkes bu uygulamayı kullanabiliyor. Bununla birlikte uygulama aynı bilgisayarınızın klasör sistemi gibi çalıştığı için yeni bir programı çözmek durumunda da kalmazsınız. Kullanıcı deneyimine gösterdiği özen bu uygulamayı dünyanın en popüler depolama alanı sağlayıcılarından biri haline getirmiştir. Tüm cihazlarınıza senkronize olur. Bunun için uygulamayı farklı cihazlarınıza yüklemeniz yeterlidir. Bilgisayarınıza yüklediğiniz herhangi bir dosyayı iş yeri bilgisayarlarınızda ya da akıllı telefonlarınızda veya tabletlerinizde kullanmanız mümkün olur. E, ve tüm cihaz, tüm dosyalar geri getirilebilir. Bu yüzden yanlışlıkla bir dosyayı silmek konusunda endişelenmenize de gerek kalmıyor. Dropbox sildiğiniz dosyaları otuz gün boyunca saklıyor. Bu durum sizi önemli bir dokümanı yeniden oluşturmak için saatlerinizi ve enerjinizi harcamaktan korur. Şöyle ki mesela bir, e, telefonunuzda önemli bir belge var veya önemli bir fotoğraf, video var. Bunu daha öncesi, daha önceden Dropbox uygulamanıza attığınızda telefonunuzdan, e, uygulama yanlışlıkla silindi. Endişelenmenize gerek yok. O uygulamada, e, fotoğrafınız olduğu için, e, hesabınıza giriş yaptıktan sonra fotoğrafınıza ulaşabiliyorsunuz. Paylaşımı da gayet kolaydır. Herhangi bir, e, görseli, klasörü, dosyayı ya da linki bu uygulamayı kullanarak kolaylıkla tanıdıklarınıza veya iş arkadaşlarınıza paylaşabiliyorsunuz.
Şimdi kurulumundan bahsedeyim. Genel özellikleri bunlardı. İşte ücretsiz ama ek ücret istiyorsanız iki gigabayt e, yeterli olmuyorsa ek aylık yıllık paketler var. Onlardan alıyorsunuz. İşte e, kullanımı kolay. Haziran iki bin yedide e, iki İranlı adam tarafından kuruluyor. Tüm cihazlarda senkronize oluyor demiştik. Bulut sistemidir demiştik. Bunun gibi özellikleri var. Şimdi kurulumundan bahsedecek olursak öncelikle e, hesap açmanız gerekiyor. İsim, soyisim, Gmail ve şifrenizi barındıran bir hesap. E, yani üyelik açmanız gerekiyor. Bunu açtıktan sonra böyle bir ekran geliyor. İşte gelen e, genel kavramlar var. E, dosyalarla en iyi şekilde çalışır. Birkaç fotoğraf yüklemek ister misiniz diye soruyor size. Siz de atlaya basıp devam ediyorsunuz. Bu ön e, tanıtım gibi bir şey. Artık şu, e, sayfamız önümüze geliyor. Tamamen telefonumuza indirdik e, uygulamayı. Burada ne diyor? Tüm dosyalarınızı erken, erkenden erişim. Dropbox masaüstüne bağlanarak her şeyi elinizin altında tutun. Burada e, bu, burası sizin ana ekranınız. Yani e, dosyalarınız burada gözükecektir. E, üstte Recent, e, Started, Started Offline gibi seçenekler var. Onlara bakalım. E, bu seçenekte e, işin bir araya geldiği yer demek. E, işte paylaşılan gelenleriniz burada görünecek. Böylece bulunması kolay olacak. E, paylaştığınız görseller, resimler, videolar burada bulunuyor. Started yazan yerde yıldızları hedefleyin diyor. Yani bir ögeyi yıldız ekledikten sonra öge burada görünecektir. İşte böylece daha kolay olur. Yıldızladığınız, görseli yıldızladığınız zaman o resimler burada gözükecektir. Birazdan anlatacağım. Dosyalarınıza çevrim dışı olarak ulaşın diyor offline penceresinde. En önemli dosyalarınızı internet bağlantısı olmadan kullanılabilir hale getirin diyor. Buradan da yine çevrim dışı olduğunuzda bile dosyalarınıza ulaşabiliyorsunuz. Altta şimdi Home, Files, e, artı işareti olan yer var. Photos, Account gibi seçenekler var. Şimdi onları değerlendirelim. Home yazan yeri gösterdim teker teker. E, orası bizim şeydi. Hmm, dosyalarımızın, fotoğraflarımızın genelde olduğu yer, şey yerlerde. Alttaki yerler Files dosya demek, dosyalar demek. Burası e, fotoğraf attığınız zaman onu bir klasörde, bir dosyada göstermek için hepsini bir araya getiriyorsunuz. Dosyalarınız da burada gözüküyor. İşte teker teker isim verebilirsiniz veya fotoğraflarınızı teker teker kademe kademe ayırabilirsiniz. Onlar burada gözüküyor. Hemen yanında artı işareti var. Orası da e, oluşturmak anlamına geliyor. İşte dosyaları aktar, teker teker fotoğraf çek diyor. Belge tara diyor. Dördüncü e, satırda ses kaydı. Beşinci satırda fotoğrafları yükle, e, dosya oluşturu veya yükle. Sonunda da klasör oluştur seçenekleri var. Buradan da yine fotoğraf yüklemek yerine fotoğrafınızı çekebiliyorsunuz. Yani çektiğiniz fotoğrafı da yükleyebiliyorsunuz Dropbox'a. İlla hazır fotoğrafı yükle, yükleyeceğiz diye bir şey yok. Sesinizi kaydedip yükleyebiliyorsunuz gibi şeyler.
Hemen yanında Photos yazan yer var. Orası da görüntü düzenlemeleri ve videolar dahil tüm kamera rulonuzu yedekleyin. Otomatik kamera yüklemelerini etkinleştirin diyor. Burada da yine fotoğraflarınız gözükecektir. Ee, şu en sonda account yazan yer var. Orası sizin kişisel hesabınız. E, şey, Gmail'iniz falan gözüküyor. Orada da kişisel hesabınız var. Şimdi buraya ben fotoğraf attım. E, fotoğraf atılmış hali böyle gözüküyor. İşte e, files yazan yerde de klasör halinde gözüküyor. E, şimdi nasıl attım ben bu fotoğrafı? En üstte yan yana iki tane yuvarlak var. Sağdaki fotoğraf çek, soldaki yukarı doğru ok olan yer fotoğraf yükle anlamına gelir. İşte o soldaki e, yuvarlağa tıkladığım zaman fotoğraflarınıza erişiyor. E, fotoğraflarınıza girdikten sonra e, istediğiniz Dropbox'ınıza yüklemeyi istediğiniz fotoğraflarınızı, videolarınızı veya belgelerinizi oradan yükleyebiliyorsunuz. Benim gibi böyle bu şekilde çıkacaktır. E, fotoğraf çekmek istiyorsanız da hemen yanında bulunan yuvarlağa tıkladığınız zaman e, çektiğiniz fotoğrafları yükleyecektir Dropbox'ınıza. Yine üstte de e, Home yazan yerin altında arama çubuğu var. Oradan da istediğiniz şeye arama yapabiliyorsunuz. Burada da artık görsel e, üzerinden gitmek istedim. E, herhangi bir yüklediğim görseli açtım. E, yıldız işareti vardı. Az önce bahsetmiştim paylaşılan e, şey özür dilerim yıldızlı kısım diye. İşte bahsetmek istediğim şey bu. O yıldızı, o yıldıza tıkladığınız zaman içerisi mavi olacaktır. Bu artık fotoğrafı yıldızladığınız anlamına gelir. E, internet bağlantınız olmadan bile işte yıldızlı fotoğraflara bakabiliyorsunuz. Veya e, bir sürü fotoğraf yüklediniz. Arasından hani bu fotoğrafı seçmek istiyorsunuz. E, direkt yıldızlayıp o yıldızlı olan yerden de bu fotoğrafa bakabiliyorsunuz. Yani fotoğrafların arasından teker teker gezmek yerine buradan da bakabiliyorsunuz. Yine yanında üç nokta var. O üç noktadan fotoğrafla ilgili bilgilere ulaşabiliyorsunuz. Fotoğrafı paylaşabiliyorsunuz arkadaşlarınızla veya iş arkadaşlarınızla. Fotoğraf olmak zorunda değil. Ben bunun üzerinden gittim. İsterseniz belgeleri de gönderebiliyorsunuz. Yine çeşitli fotoğrafın üstünde ünleme benzeyen şey var vesaire. Buradan da fotoğrafla ilgili çeşitli şeyleri gösterebiliyorsunuz. Anlatacaklarım bu kadardı.